Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili kardeşlerim, bugün de ne yapıyorum? Bugün de ister sabah kahvaltısına ister çayın yanına hamur işi yapacağım. Hamur işi için şöyle malzemem: bir bardak süt, bir bardak ılık su. Suyumuz da ılık olacak, sütümüz de ılık olacak. Pratik, basit bir tarif. Suyumuzu da ekledim. Şöyle bir paket yaş mayanın yarısından biraz azı mayamız. Bir tatlı kaşığı kadar şekerimiz. Şeker biraz fazla gibi. Bir tatlı kaşığı da tuzu ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırıyorum. Mayamız eriyince şimdi burada hazırlamış olduğum 4 bardak normal klasik su bardağıyla unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unumuz kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü ekleyelim sevgili kardeşlerim. Şöyle spatula ile önce bir karıştırıyorum. Evet, hamurumu toparladıktan sonra şöyle yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle üzerinde kapatıyorum. Şimdi yağlamak için de bir miktar şöyle tereyağı erittim. Evet, hamurumu bir yarım saat kadar dinlendirdim. Ve üzerine alçıyorum. Çok da güzel kabarmış. Zaten çok kabarmasına da gerek yok. Sevgili kardeşlerim, şimdi tezgahıma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ne kadar güzel de kabarmış. Şöyle bir havasını alıyorum. 8 veya 10 eşit parçaya böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi küçük küçük şöyle bezeler alıyorum.
Toplamda 12 tane bezem oldu. Yani bu da 6 tane katmer olacak demektir sevgili kardeşlerim. Şimdi bezelerimi şöyle tepsiye aldıktan sonra yine üzerini kapatıyorum. Bir 10-15 dakika hamurumuzu bir 10 dakika daha dinlendirdim. Yine güzel dinlenmiş, kabarmış. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi birazını yapıp hazırladıktan sonra şöyle tereyağıyla her tarafına gelecek şekilde hamurumuzu yağlıyorum. Tel tel, kat kat harika bir katmer tarifi olacak sevgili kardeşlerim. Şimdi peynirini ekliyorum. Benim burada <clears throat> biraz kaşar rendeledim. Biraz bunda köy peyniri var. Biraz da çökelik ekliyorum. Bu da yine köy çökeliği sevgili izleyicilerim. Karışık yapacağım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama kaşar. Evet. Şimdi önce şu alttakini şu şekilde katlıyoruz. Ondan sonra diğer tarafı ve şöyle yine biraz çek sündür ederek bu tarafı şöyle dediğim gibi bir tanesini detaylıca göstermek istiyorum. Uçlarına bastırıyorum. Bu yaptıklarımı bir kenara alıyorum. Bunlar dinleninceye kadar ben de diğerlerini yapıyorum. Şimdi bir tane daha şöyle göstermek istiyorum. Hamuru çok sert de olmayacak sevgili kardeşlerim. Çok yumuşak bir hamur da olmayacak. Orta sertlikte bir hamur olacak.
Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayan kardeşlerim, abonelik ücretsizdir, abone olabilirsiniz. İzleyen kardeşlerim de görüyorum, güzel izliyorsunuz ama unutuyor musunuz, ne yapıyorsunuz, beğenileri bırakmıyorsunuz. Beğenileri de unutmazsanız sevinirim. Sevgili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz nerelerden izlendiğimi bilmek istiyorum. Şimdi tavamı ocağıma aldım. Ocağımın altına açtım. Önceki yaptığım katmerimden bir tanesini tezgahıma aldım. Biraz şöyle büyütüyorum. Pişince güzelliğini göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Evet, bu incelikte yeterli. Ocağım da ısındı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek tavama alıyorum. Şimdi biraz da şöyle pişerken üzerine yağ sürüyorum. Bu da daha tel tel kat kat olmasını sağlayacak üzerini yağlamamız. Sevgili kardeşlerim, şöyle bir kontrol ediyorum. Ve bu tarafını da yağlıyorum. Şöyle çevirerek pişiriyoruz. Evet, bir tanesini gördüğünüz gibi pişirdim. Diğerini de ocağıma aldım. Devam ediyorum. Evet. Devam ediyorum. Yaptıklarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz büyütüyorum. Gerçekten sevgili izleyicilerim, bu katmeri yapıp denemenizi tavsiye ederim. Çayın yanına, kahvaltıya, ani bir misafiriniz mi geldi? Pratik, hiç mayalamadan bile yapabilirsiniz. Mayasızdan da olur. Kardeşlerim, sevgili izleyicilerim, katmerlerimin hepsini yaptım, bitti. Şöyle sizlere son dokusunu da göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak. Şöyle tel tel, kat kat.
Evet değerli kardeşlerim, bir videomun daha sonuna geldim. Başka güzel tariflerle, farklı videolarla sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Videolarıma yorum yapmayı, beğenirseniz beğenileri unutmazsanız sevinirim değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Ankara'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.